İstanbul Sultan Gazi'de hizmet veren Öz Aslan Oto Tamir Hastanesi'ne konuk oluyoruz. İlk olarak işletme sahibi Bayram Dündar bizlere bilgi veriyor.
Evet değerli izleyenler, bugün neredeyiz? Bugün Sultan Gazi'de Öz Aslan Oto Tamir Hastanesi'ne konuk alıyoruz. Tabii işletme sahibimiz yanımızda Bayram Dündar'la birlikteyiz. Öncelikle merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyilik güzel. Kaç senedir biz bu işi yapıyoruz?
Yaklaşık yirmi yirmi beş seneden bu sektörün içindeyiz.
Çok güzel.
Ee, yani bu sektörle devam ediyoruz daha doğrusu. Araç bakım, tamir. Ee, araçların belli bir periyodik bakımları zamanda yapılması gerekiyor daha doğrusu. Ee, işte e, araçların mesela yani bozulmasının sebebi büyük nedenleri var yani. Tabii. İşte bakımsızlıktan dolayı, işte e, zamansız bakım diyeyim, öyle diyeyim size. Ee, yaklaşık on bin kilometre, yirmi bin kilometre bir periyodikler var, bakım şeyler var araçların. Ama e, benim önerim yani e, on bin kilometrede yapılsa daha iyi olur. Çünkü İstanbul trafiği bayağı bir e, çok trafik olduğu için, dur kalk trafikleri olduğu için arabalar bayağı yıpranıyor yani.
İstanbul'da son zamanlarda biliyorsunuz e, genellikle araçları ho kullanıyorlar. Onlara ne söylemek istersiniz?
Ya araçları hor kullanılır derken araçlara e, bakımları zamanda yapılmıyor daha doğrusu. Yani yani benim gördüğüm kadarıyla öyle yani. Çünkü ne dersiniz? Çünkü araçların yağları, suları zamanında kontrol edilmiyor. Aslında kontrol edilmesi gerekiyor. Bunu işte iki günde bir veya işte bir haftada bir işte bakılması lazım. Ee, benim önerim yani araçların genellikle yani şey yapmaları gerekiyor. Hani bakımları zamanda yapılması gerekiyor. İşte e, kontrolleri her zaman yapılması gerekiyor. İşte kontrolleri yapılmadığı için yolda kalıyor daha doğrusu. İşte nasıl yolda kalıyor? Ee, arabadan ses geliyor, anlamıyorum. Zaten anlamaz gerçi müşteri. Ee, ya benim önerim yani ustalarına götürüp göstermesi gerekiyor yani en ufak bir ses gelse bile. Yani zamanda yapılsa yolda kalmaz diye düşünüyorum yani.
Yani ben şunu anlıyorum, diyorsunuz ki en azından sabahları arabaya binmeden önce, bir marşı çevirmeden önce en azından bir ekrana bakıp suyuna, yağını bir kontrol etmeniz lazım.
Tabii. Aynen öyle.
Doğru mu?
Bir yağını suyunu kontrol etmesi gerekiyor yani sürücünün.
Ee, peki e, bir motor yanmadan önce mesela uzun yol gidiyorsun, aracın içinde su bitmiş.
Hı hı. Evet.
Kişi ne yapması lazım?
Ya araç su bitmiş, e, yani en müsait bir yere çekmesi gerekiyor. Bunun kaputunu açması lazım işte. E, arabanın başında beklemesi gerekiyor. Zaten hemen e, bazı şeylere müdahale etmemesi gerekiyor. Bunu ustasına danışması lazım yani müdahale etmeden önce. E, Bu şekilde çözüm olabilir diye düşünüyorum yani.
Evet, çok iyi Bayram Bey. Tabii sizde kaporta yok. Sadece ya, yapmış olduğunuz tamirle ilgili biraz bahseder misiniz?
Biz mekanik
Mesela burada lastik değiştirme var mı? Motor bakımı var mı? Yağ bakımı var mı? Ee, birazdan böyle içeriğini biraz geniş anlatır mısınız?
bizim burada yapılan işlemler e, genellikle bakım diye sadece azı. E, motor revizyonu yapıyoruz yani daha doğrusu.
Şimdi de mikrofonumuzu işletme müdürü Şafak Aslan'a uzatıyoruz.
Yanımızda işletme müdürümüz Şafak Aslan'la birlikteyiz. Öncelikle merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sizleri sormalı.
Kaç senedir oto tamir işiyle uğraşıyoruz?
Yaklaşık yirmi yılı aşkındır bu sektörle uğraşmaktayız.
Evet.
Ee,
Biraz araçlardan bahseder misiniz?
e, araçlara e, tabii bakımlarımız çok önemli. Ee, öncelikle biz gelen araçların özellikle yani fren ve yürür aksamına daha çok dikkat ediyoruz. Çünkü fren insan hayatı için de önemli.
Evet.
Tabii sadece bunu frenle odaklamamak lazım. Arabanın bütün her şeyi e, gerekli bir şeydir. Yani silecek bile çok önemli bir parçadır. E, düşünün ki yağmur yağdı, önünüzü göremiyorsunuz gibi gibi. Yani en ufak detayına kadar dikkat etmek gerekir.
Süren insanlar için onlar neye dikkat etmesi lazım? Biraz da onları aydınlatabilir misiniz?
Ya insanların e, genelde tabii çoğusu özellikle sadece kullanımla ilgilendiği için araç işte tamir ve montajından pek anlamadıkları için bize zaten başvuru yapıyorlar. E, biz de gereken bütün ilgiyi araçlar üzerinde göstermeye çalışıyoruz yani.
Tabii aracın biz sadece frenden bahsettik. Diğer e, alanlarda biraz konuşabilir misiniz?
E, tabii ki ön takım olsun, yürür aksam olsun, lastikler olsun. Yani tabii ki sadece frenden ibaret değildir bir araç yani. Bunların her detayını biz burada kontrol ediyoruz uzman kadromuzla birlikte.
Biraz bakımlardan da bahseder misiniz?
E, bakımlarımız tabii ki önemli. Özellikle e, İstanbul içinde işte normalde yirmi bin gibi kilometreler söylüyorlar ama aşırı trafikte kaldığımız için bu kilometreleri mümkün olduğunca daha da aşağı çekmek gerekir yani.